Evet, nükleik asitler ile devam ediyoruz arkadaşlar. Nükleik asitler yani yönetici moleküller, DNA ve RNA. Nükleotit denilen monomerlerin dehidrasyonu ile oluşan polimer moleküllerdir. Yani nükleik asitler büyük moleküllerdir. Bunların monomeri de nedir arkadaşlar? Nükleotitlerdir. Bir nükleotit azotlu organik baz, 5 karbonlu şeker ve fosfat molekülünden oluşur. Azotlu organik baz ile 5 karbonlu şeker arasında glikozit bağı vardır. Glikozit bağı neredeydi arkadaşlar? Glikozit bağı işte disakkaritlerin, polisakkaritlerin yapısında bulunuyordu değil mi gençler? 5 karbonlu şeker ile fosfat arasında ise ester bağı bulunmakta. Ester bağı neredeydi? İşte nötral yağların, fosfolipitlerin yapısında bulunuyordu. Arkadaşlar bakın, azotlu organik baz ve 5 karbonlu şekerden oluşan birliktelik nükleoziti oluşturuyor. Nükleozit. Nükleozitin yapısına fosfat katıldığı zaman bunun adı ne oluyor? Nükleotit oluyor. Tekrarlıyorum. Nükleotit nükleik asitlerin monomeridir. En küçük yapı birimidir. Yani ben bir nükleotidi hidroliz enzimiyle, bir nükleik asiti hidroliz enzimiyle neye kadar parçalayabiliyorum? Nükleotidine kadar parçalayabiliyorum. Arkadaşlar nükleotidin yapısında bulunan azotlu organik bazlar neler? Azotlu organik bazlar iki kategoriye ayrılıyorlar. Pürinler yani çift halkalı bazlar, pirimidinler yani tek halkalı bazlar. Arkadaşlar pürinler adenin ve guanindir. Bunlar çift halkalıdır. Pirimidinler sitozin, timin ve urasildir. Gençler adenin, guanin ve sitozin hem DNA'da hem de RNA'da ortak olan bazlardır. Timin sadece DNA'da bulunan, urasil ise sadece RNA'da bulunan azotlu organik bazdır. 5 karbonlu şeker yani pentozlar dediğimde aklıma kim geliyor? Riboz ve deoksiriboz. Neydi deoksiribozun ribozdan farkı? Bir oksijen atomunun eksik olmasıydı. Riboz RNA ve ATP'nin yapısında bulunur. Deoksiriboz DNA'nın yapısında bulunur. Fosfat dediğimiz hem DNA'da hem de RNA'da ortaktır arkadaşlar. Evet gençler bakın, nükleotit çeşitleri evrenseldir. Yani hocam, yani nükleotit çeşitleri tüm canlılarda ortaktır. Ancak tabii ki bu nükleotitlerin dizilimi, sayısı, sırası canlıdan canlıya farklılık gösterir.
8 çeşit nükleotit var. Bu 8 çeşit nükleotitten 4 tanesi DNA'nın yapısında, 4 tanesi de RNA'nın yapısında bulunur. Adenin deoksiribonükleotit ya da adenin ribonükleotit. Yani gördüğünüz üzere şekeri ne yapıyor? Onun bulunduğu nükleik asiti belirliyor arkadaşlar. Nükleotitler taşıdıkları azotlu organik baz ile 5 karbonlu şekerin adıyla adlandırılırlar. Nükleotit ve nükleozitin yapısında aşağıda verilenlerden hangileri ortak bulunur? Hadi yazalım onu. Azotlu organik baz artı 5 karbonlu şeker artı ne vardı? Fosfat vardı. Azotlu organik baz ile 5 karbonlu şeker arasındaki bağın adı glikozit bağı, 5 karbonlu şeker ile fosfat arasındaki bağın adı ester bağıydı. Azotlu organik baz ve 5 karbonlu şekere ne diyorduk gençler? Nükleozit. Hepsine birden nükleotit. Hangileri ortakmış? Azotlu organik bazımız ortak. Ester bağımız ortak değil. Pentoz şekerimiz ortak. Glikozit bağımız ortak. Cevabımız ne oldu? 1, 3 ve 4 oldu. DNA yani deoksiribonükleik asit. Arkadaşlar Watson ve Crick adlı bilim adamları 1953 ve 1962 yıllarında yaptıkları çalışma sonucunda ortaya koydukları bir DNA modeli var. Şimdi bu modele göre DNA iki zincirli yapıdadır ve sarmaldır arkadaşlar. İki zincirli ve sarmaldır. Bu iki zincir birbirlerinin anti paralelidir arkadaşlar. Yapısında adenin, guanin, sitozin ve timin dediğimiz azotlu organik bazlar bulunur. Taşıdığı 5 karbonlu şekerin adı deoksiribozdur. İki zincirli yapıda adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelir arkadaşlar. İşte bu nedenle bir DNA molekülünde adenin sayısı timin sayısına, guanin sayısı da sitozin sayısına eşittir arkadaşlar çift zincirli yapıda. Buradan nereye çıkıyoruz arkadaşlar? Bir DNA'daki pürinlerin pirimidinlere oranı daima her zaman 1'dir ve bu evrenseldir. Yani adenin artı guaninin sitozin artı timine oranı 1'dir arkadaşlar. Evet gençler.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar adenin ile timin nükleotidi arasında ikili, guanin ile sitozin nükleotidi arasında üçlü zayıf hidrojen bağları bulunmaktadır. Hocam neden zayıf hidrojen bağı derseniz? Çünkü DNA'nın kendini eşlemesine replikasyon diyoruz. DNA kendini eşlerken bu çift zincir sarmal ne yapıyor arkadaşlar? Açılıyor bir fermuar gibi. İşte o yapının açılabilmesi için oradaki hidrojen bağlarının ne olması gerekiyor? Zayıf olması gerekiyor arkadaşlar. DNA'nın tek zincirinde bağlarından hangileri bulunur? Şimdi arkadaşlar şöyle bir DNA düşünün. Tek zinciri işte adenin, guanin, sitozin, timin diye yazdım. İşte efendim bir zincirde nükleotitler arasında bulunan bağın adı fosfodiester bağıdır arkadaşlar. Fosfodiester bağı bir zincirdeki nükleotitleri birbirine bağlayan bağdır. Efendim tek zincirde glikozit, bakın bu bir nükleotit değil mi? Nükleotitte glikozit bağı da var, ester bağı da var. Nükleotit, ester var. Fosfodiester o nükleotitleri tek zincirde birleştiren bağydı. Ama hidrojen bağı iki zincirdeki nükleotitler, karşılıklı zincirdeki nükleotitler arasında bulunan bir bağydı. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 4 oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi gençler dedik ya işte çift zincirde nükleotitler arasında hidrojen bağları var dedik. Arkadaşlar bakın aynı sayıda, aynı nükleotit sayısında iki DNA olduğunu farz edin. Bu iki DNA içerisinde nükleotit sayılar her ikisinde de ortak 1000 1000 diyelim mesela. Birinde guanin sitozin miktarı 600 olsun. Diğerinde guanin sitozin miktarı 400 olsun. Efendim bu neyi fark ettiriyor? Arkadaşlar bir DNA molekülünde guanin sitozin miktarı ne kadar fazla ise o DNA'nın denatürasyon sıcaklığı, erime sıcaklığı o kadar yüksek olur. Yani bozulma sıcaklığı yüksek olur arkadaşlar. Niye hocam? Çünkü guanin ile sitozin arasında üçlü bağ var arkadaşlar. Üçlü bağ sayısının artması denatürasyon sıcaklığını ne yapıyormuş? Artırıyormuş gençler. Evet bakın burada dediğim örneği grafik şeklinde göstermişiz. Arkadaşlar nükleotit sayıları eşit olan iki DNA molekülün karşılaştırmaları, yani denatürasyon sıcaklık grafiği verilmiş. Şimdi gördüğünüz üzere şu yeşil ile gösterilen Y DNA'sı, kırmızı ile gösterilen X DNA'sı olsun. Efendim X DNA'sı daha düşük sıcaklıkta bozulmaya başlamış.
Y DNA'sına baktığınızda daha yüksek sıcaklıkta bozulmaya başlamış. Efendim bu ne demektir? Demek ki Y DNA'sının guanin sitozin oranı daha yüksek demektir. Arkadaşlar DNA'nın kendini eşlemesine ne dedik? Replikasyon dedik. Aynı zamanda DNA ne yapıyor? Tüm RNA çeşitlerini yani efendim mRNA, tRNA ve rRNA, ribozomal RNA'yı sentezliyor. Buna ne diyoruz? Transkripsiyon diyoruz gençler. Protein sentezinin şifresini vererek bu olayı yönetiyor. Protein sentezini yönetiyor ve protein sentezine şifre veriyor DNA. Böylece proteinden yapılmış enzimlerin gerçekleştirdiği tüm reaksiyonları da yönetmiş oluyor. DNA üzerinde bulunan kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasında görev alan polipeptit sentezinde ve RNA çeşitlerinin sentezinde kodlama yapan birimler bulunur. Bunlara gen denir arkadaşlar. Bakın şöyle efendim mesela burası bir gen bölgesi olsun, burası bir gen bölgesi olsun. Akrabalık derecesi arttıkça DNA'daki nükleotit diziliş benzerliği de ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Örneğin insan ile şempanze genomlarının baz dizilişindeki benzerlik %98'miş gençler. İşte insan hemoglobinin yapısındaki beta polipeptit zinciri 146 amino asitten oluşurken gorillerde aynı polipeptit ile aramızda bir amino asitlik fark varken kurbağada aynı polipeptitle aramızda 67 amino asit fark var arkadaşlar. DNA prokaryotlarda, ökaryotik hücrelerde bulunan mitokondri ve kloroplast organellerinde halkasal yapıya sahipken ökaryotların çekirdek DNA'ları doğrusaldır. Bakın arkadaşlar şöyle halkasal DNA çizelim. Bu da doğrusal DNA olsun. Doğrusal DNA. Arkadaşlar halkasal DNA prokaryotlarda yani efendim bakterilerde ve arkelerde bulunuyor. Doğrusal DNA ise gençler çekirdek DNA'sı doğrusal yapıda oluyor. Arkadaşlar mitokondri ve kloroplastın da kendine ait DNA'sı vardır. Bu da bakterilerinkine benzer yani halkasal yapıdadır. İşte diyeceksiniz ki hocam her ikisinde de çift zincir var mı? Evet, her ikisinde de çift zincir var arkadaşlar. Her ikisinde de bu zincirler birbirlerine antiparalel şekilde yer almaktadır.